Gençlere yönelik geleneksel spor ve oyunların akademik eğitim araç ve yöntemlerin geliştirilmesi kapsamında yağlı güreşi size anlatacağım. Minik çocuklarımızın burada güreşmesi bizi gayet mutlu ediyor. Evde tabletleri başında oturmalarının yerine burada gelip birbirleriyle güreşerek en güzel sosyalleşmeyi sağlamaktadırlar. Kispet üzerinden yapılması gerektiği için yağ dökülüyor. Mesela kara kucak, aba, şalvar güreşleri de var. Yağlı güreşin maksadı mesela adamın bacağını tuttuğun zaman kispetten de tutman gerektiğini gösteriyor. Çünkü normal bacağından tuttuğunda yağ kayıyor. Hakimiyet sağlayamıyorsun adamın gövdesinden, bacağından. Kispet üzerinden yapılması gerektiği için yağ dökülüyor. Yağın farkı bu. En geleneksel güreşimiz de yağlı güreşimiz.
Bu sene Türk Yağlı Güreş'in tarihi Kırkpınar'da altı yüz altmış üçüncü yılı. Ben de tarihi Kırkpınar'da bu sene altmışıncı yılım. Allah izin verirse altmışıncı yılımda altın kemerle veda edeceğim. Türk yağlı güreşinin başlangıcı Alim'le Selim adında iki kardeşin güreşmesiyle başlar. Bunlar gece yarılarına kadar güreş yaparlar ve kırk yiğit orada güreşe başlarlar. Alim'le Selim adındaki iki pehlivan yenişemez. Orada hayatını verirler. Ertesi sene onun adına gelmişler, orada dua ederken bakmışlar ki kırk tane pınar patlamış. Buraya Kırklar Pınarı, Kırk Pınar adı verilmiş. bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra Edirne Saray içine yağlı güreşlerimiz taşınmış. O günden itibaren altı yüz altmış üçüncü yılını kutluyoruz. Tarihi Kırkpınar'da Edirneli Cami İmamı Sadık Atılgan Hoca bin dokuz yüz yirmi üç yılından elli yılına kadar başcazgılık yapmış. bin dokuz yüz elli yılından seksen iki yılına kadar da benim ustam Balıkesirli Şirin Mustafa ve seksen iki yılından itibaren kırk iki yıldan beri başcazgır, Kırkpınar'da altmış yıldan beri ben cazgırlık yapıyorum. Tarihi Kırkpınar'da üç sene üst üste kemer alanlar ebedi altın kemer sahibi oluyor. Bunlardan bir tanesi rahmetli Ordulu Mustafa. bin dokuz yüz altmış altı, altmış yedi ve altmış sekizinci yıllarında tarihi Kırkpınar'da başpehlivan oldu. Ebedi altın kemeri aldı. Yine geçen sene rahmete kavuşan bin dokuz yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz yıllarında Karamürselli Aydın Demir üç defa arka arkaya başpehlivan olarak altın kemerin ebedi sahibi oldu. Ve bin dokuz yüz seksen iki, seksen üç, seksen dört yıllarında Hüseyin Çokal o aldı altın kemeri ve ondan sonra Ahmet Taşçı efsanesi başladı. bin dokuz yüz doksan yılından sonra dokuz defa başpehlivan olarak iki tane altın kemerin sahibi olan Ahmet Taşçı'ya da hayırlı ömürler diliyoruz. O zamandan beri altın kemeri alan Kırkpınar'da pehlivan olmadı. Yani doksan yılından bugüne kadar otuz dört yılından beri altın kemerin sahibi olmadılar.
Çünkü tarihi Kırkpınar'da arka arkaya baş pehlivan olanlara veriyorlar. Bu sene olup seneye olmazsa olmuyor. Arka arkaya olan baş, baş pehlivanları altın kemeri alıyor. Bugün de burada tarihi Kırkpınar'ın en ünlü baş pehlivanları kol bağlıyorlar Etnospor'un güreşlerinde. Ben ilk önce Sayın Dünya Etnospor Genel Başkanı Bilal Erdoğan'a ve Geleneksel Güreşler Güreş Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş'e emeği geçenlere candan teşekkür ediyorum. Pehlivanlara da başarılar diliyorum. bin üç yüz altmış dört yılında bin üç yüz Çardak'tan Yunanistan'a geçerken o zaman Yunanistan'ın Yunanistan'da bulunan şu anda Ahırkapı denen bir semtte kırk tane yediğimiz güreş tutmuş. Orada Alim'le Selim adındaki güreşi yenişemeyerek ölmüş. Ondan sonra onu dua etmek için gelmişler. Bakmışlar ki kırk tane pınar patladı o zaman bin üç yüz altmış dört yılında başlamış ve bugüne kadar gelmiş. Yağlı güreşte çok oyunlar var. Yağlı güreş oyun yaparken kaybeden pehlivanlarımız da olur. İç kazık, ters paça, künde, sarma gibi güreşler, güreşlerde en iyi oyunları yapanlar var. Kündeyi iyi yapan var, iç kazığı iyi yapan var ve e, dış kazığı iyi yapan pehlivanlarımız var. Zaten örnek olarak burada göreceksiniz. Ayrı ayrı e, oyunlar yaparak pehlivanlarımız burada yeniş sağlıyorlar. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Yağlı güreşte yirmi yirmi beş tane yakın oyun var. Bunları yapan da pehlivanlarımız var. Oyun kuralları pehlivanına göre yapıyorlar. Bu işi yapan en iyi pehlivanlar. Mesela Hüseyin Çokal kündeciydi. Efendim Recep Kara iç kazık ters paçacı, rahmetli Kara, Kara Ali de kazıkçıydı. Kazıkçı Karabekir gibi. Hepsinin ayrı ayrı oyunları var. Bu kuralları uyguluyorlar, evet. Ben işte bu sene Allah izin verirse Kırkpınar'da altmışıncı yılım veda ediyorum. Yaşım sekseni geçti. Artık genç cazgır kardeşlerimi bırakıyorum. İşte benim de yardımcım olan Antalya Emin Ger şu anda yardımcım. otuz altı tane cazgır yetiştirdim. Hepsi birbirinden üstün. İnşallah Kırkpınar'da görev alırlar. Türkiye'nin her yerinde görev alıyorlar. Onlara başarılar diliyorum.